Hadi kız.
Şerife, ben vazgeçtim, girmeyeceğim odasına, boş ver.
Zahide. Bayram senin sözün, anladın mı? Bunu sakın çıkarma aklından. Kaldır bakayım o kafanı. Eğer o yılansa sen de yılan olacaksın. O seni sokmaya çalıştı madem, önce sen zehrini akıtacaksın.
Şerife, ya kızın günahını aldıysam?
Ya sen demedin mi ben bunları gördüm diye? Kız bunda bir şey yok. Gir içeri. Bak gözlerine. Korkma, gerçeği söyle. Bayramı seviyorsan, istiyorsan Bayram benim de. De ki anlasın. Hadi. Hadi kız. Hadi Zahide. Hadi Zahide.
Ben beş yaşındaydım babam öldüğünde. Dünya artık dönmeyecek sandıydım. Bayram geldi. Onun ellerine ağladım. Babasızlığı benden daha iyi biliyordu. Onun damları olmasaydı ne içimdeki ağrı susardı, ne de ayağa kalkabilirdim. Bayram beni ayağa kaldırdı. Babasızlığa kaldırdı.
Gökteki yıldızın üçü terazi, Poyrazları gördü geçti biraz.
Benim bir kuzum vardı. On yaşında varım yokum. Abim tutturdu kuzunu keselim diye. Bayram. Bayram dikildi karşısına, meydan okudu. Acele ondan büyüktü. Heybetliydi. Ama ben ağlıyorum diye dikildi karşısına. Getirdi kuzumu. Bazı insan vardır. Kaderindir bilirsin. Bayram benim için öyle. Anladın mı? Ben... Sen... Sen onun hangi yemeği sevdiğini bilir misin? Ben bilirim. Neye güldüğünü, neye kızdığını, hangi türküye içlendiğini, hangisiyle neşelendiğini bilir misin? Ben bilirim. Çünkü Rabbim bizi birbirimize yazmış. O benim kaderim ve sözlümdür.
Sözlü olduğunuzu bilmiyordum.
Şimdi bildin. Bunu bildikten sonra bayramın yanında dolanmaya devam edersen o sana kalmış. Ama şunu bil. Senin gücün benim kaderimi değiştirmeye yetmeyecek. Ben bayramdan da, kaderimden de ölsem de vazgeçmeyeceğim.
Bunu böyle bil.